Evet dostlar, günaydın. Ee, şimdilik şöyle bir durum var. Hanımı bir yere bıraktım. Bir saat beklemem lazım. Yanımda da çocuk var. Ee, şöyle bir şey çekeyim dedim. Bir saatte mesela elektrikli araç şu anda şöyle göstereyim. Saat on altı on yirmi altı. Klimamız açık. yirmi dört derecede. iki, iki derecede. Onu ara ara üç, dört, iki o şekilde iki, üç, dörtte gezdireceğim. yirmi dört derece hiç değiştirmeyeceğim. Koltuk ısıtmam açık. Şarjım, e, yüzde yirmi sekiz. Şarjım yüzde yirmi sekiz. Bakalım bir saat sonucunda elektrikli araç hiç hareket etmeden çalıştığı yerden şarj yiyor mu, ne kadar yiyor, bunu ölçeceğiz. Bakalım.